İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul kırk bir yıllık firma olup size yeni bir model tanıtıyoruz. Thor H R yüz. H R yüz Gold altın, Silver gümüş, Diamond elmas, kare boşluk, Field e, dağlık beach plaj için. altı programlı. Buradan çevirip programını ayarlayabiliyorsunuz. Bir tane job anteni var. İki tane de normal anteni var. E, bir altınımızı gömelim. Gümüş. Gümüşü de koyduk. Mineral etkilenmesin diye anteni, metal mineralimiz var. Buradan testimizi yapalım. Bu istikamette gösteriyor. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Geliyoruz. Bu tarafa göster, yönleniyor. Üstüne gittiği zaman da kendi etrafında dönmüş oluyor. Gümüş programını alıyorum. Gümüş H R yüz. Gösteriyor. Gidiyoruz. Bu tarafa gösteriyor. Bu tarafa gösteriyor. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında dönüyor. Bu gümüş. Şimdi altın ve gümüş yancı yapabiliyoruz. Elmas ve kare boşluğumuz burada tabii olamadığı için, müsait olmadığı için yapamıyoruz. Aynı şekilde elmas programı, boşluk programı, e, field dağlık arazi, beach, plajda aramak için. Burada iki model daha var. Altı programlı. Thor yüz diye geçiyor. Güzel bir cihaz. dokuz volt pille çalışıyor. Mineral etkilenmesin diye anteni var. Bir daha ben size tekrar göstereyim altı programını. Şöyle açıyoruz. Altı. Bu ancak uzak mesafede açılıyor. Üstüne geldiği zaman da şöyle başımızın üstüne tutarsak bu şekilde dönecek. Aynı şekilde gümüş de gösterecek. Mineral etkilenmesin diye antenler var. Ee, gümüşü zaten test etmiştik. Altın da ettik. Mineral. Ee, Thor H R yüz hedef dedektör. İyi günler.